Isparta Eğirdir Karayolu'nun üçüncü kilometresinde Eğirdir Dağ Komando Okulu'nda görevli askeri personel İlker A idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yolda radar uygulaması hazırlığı yapan Trafik Denetleme Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Yunus Turan'a ardından trafik aracına çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle polis aracı ve polis memuru şarampole savruldu. Meydana gelen kazada Yunus Turan, sürücü İlker A ve otomobilde yolcu olarak bulunan Ali K, Yunus Y ve Murat E yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Isparta Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Turan burada yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Olay yeri ekipler tarafından güvenlik şeridiyle kapatıldı.
Yaklaşık sıfır yedi yirmi sıralarında e, trafik denetleme e, müdürlüğünde görev yapan bir personelimiz e, radar uygulaması yapmak üzere e, polis aracını yolun emniyet şeridine çekiyor. E, aynı zamanda radar uygulaması olduğunu belirtmek için de yine emniyet şeridinde e, uyarı levhasını koyuyor. E, bu esnada e, e, süratli olduğunu tahmin ettiğimiz bir araç gelip polis kardeşimize maalesef süratli bir şekilde çarpıyor. Olaydan sonra hastaneye kaldırıldı polis memurumuz, ancak şehit oldu. Görev başında şehit olan kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Çok üzücü bir kaza.
Öte yandan yaralı askerlerin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.
Ön taraftaki lastik yazlık.
Şehit polis memuru Yunus Turan, on üç Aralık iki bin on sekiz tarihinde kış lastiği uygulamasında kameralar tarafından görev başında görüntülenmişti. Turan lastiklerini kontrol ettiği otobüslerin yolcularına da lastikler hakkında bilgi vermiş ve nezaketiyle dikkati çekmişti.
Kontrol ettik. Kışlık lastikleri standartlara uygun. İyi yolculuklar diliyorum. Size iyi günler diliyorum. İyi yolculuklar diliyorum. Tebrik ederim.